Borsa Trader kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bana destek olmak ve gelişmelerden haberdar olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bu videomuzda yeni halka arz olmuş yeo Teknoloji Enerji Şirketi'nin analizini inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda incelediğimiz gibi hala ikili tepe formasyonu devam etmekte arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ikili tepe formasyonu çalışmış ve hissemiz düşmeye başlamış arkadaşlar. Peki bu düşüş nerede bitebilir baktığımızda, eğer kırk dokuz lira seksen kuruşlardan tepki alırsa bu düşüş bitebilir arkadaşlar. Eğer buradan bir tepki almazsa arkadaşlar otuz liraya kadar bir düşüş olabilir. Bu kendi düşüncem. Göstergelere bakalım. Göstergeler bize ne söylüyor? Evet, öncelikle stokastik R S I'mize baktığımızda stokastik R S I'miz şu an dip noktalarda arkadaşlar. Geri dönüş sinyalleri gösterebilir ama bu sinyaller güçlü olmayabilir ya da hiç göstermeyebilir. O yüzden stokastik R S I bize tam bir şeyler söylememekte arkadaşlar. M A C D'mize baktığımızda ise M A C D'miz gördüğünüz gibi şuradan başlattığı düşüşü hala devam ettirmekte ve şu an tamamen e, sat konumunda M A C D'miz arkadaşlar. Bu yüzden M A C D'miz olumsuz arkadaşlar. Ve Ichimoku bulutuna baktığımızda ise Ichimoku bulutu tarafında arkadaşlar İlk olumsuzluk bulutumuzun rengi kırmızı arkadaşlar. İkinci olumsuzluk ise hissemiz bulutun altında yer alması. Ve üçüncü olumsuzluk ise geriden gelen şu yeşil çizgimiz hem bulutun hem de hissenin altında yer alıyor arkadaşlar. O yüzden Ichimoku bulutu da olumsuz arkadaşlar. Ee, benim şahsi fikrim ise ben bu hisseye şu an bu noktalardan girme taraftarı değilim. Şu an izleme taraftarıyım. kırk dokuz lira seksen kuruştan geri dönüp dönmeyeceğine bakarım arkadaşlar. Eğer geri dönüş sinyalleri gösterirse e, kademeli olarak girebilirim. Tabi bunlar benim kendi şahsi fikirlerim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. E, zaten hacimlerimiz de çok yüksek değil arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha beklerdim bu hisseye girecek olsam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.